Fatoşcuğum, vallahi çok faydan oldu. Teşekkür ediyorum sana.
Bilmem, Mehveş ablaya biraz ayıp oldu galiba.
Yok canım. O da bu sayede kocasının ne olduğunu anladı. Bak, aydınlanma devri yaşıyor. Al bakalım.
Emin misiniz? Çok ağladı, yazık.
Belki mutluluktan ağlıyordur.
İyi peki madem. Hadi benim gitmem lazım. Yeni bir iş görüşmem var bu gece.
Ciddi misin?
Hı.
Biri bitmeden biri ha. Ne güzel iş be. Ben de mi oyuncu olsaydım kız?
Sen zaten oyuncu olmuşsun Asalet abla, merak etme. Hadi kızlara Jülide'ye selam.
Aleykümselam. Aa, gidiyor musun?
Benim misyonum tamamlandı. Hadi.
Güle güle canım. Sağ ol, eline sağlık.
Misyon mu? Ne demek o?
İşte böyle bir şey.
Ha! Sonunda başardın ha?
Dur bakalım, şimdilik öyle gözüküyor.
Hmm.
Ama Fatoş'un katkılarını da yabana atmamak gerekir tabii.
Ay senden korkulur Asalet Hanım. Ay kim bilir neler kaçırdım ya. Keşke burada olsaydım.
Keşke görseydin kız, muhteşemdi vallahi.
Asıl muhteşem bu gece olacak. <laughs> Şık şık şık.
Ne oldu, elbiselerini mi aldın?
Tabii elbise aldım bak. Görmek ister misin?
Göster bakayım, göster.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O Fatoş'un kıyafetinden daha seksi olacak bunlar.
Yerim seni ben, anasının kızı.
Of be, hale bak be. Başlı başına sihir gibiyim lan. Gösteri dünyasının Ajda Pekkan'ı olacağım. <laughs> Çok güzelim be.
He vallahi çok güzelsin Jülide.
Beğendin mi Beşoş?
Beğendim, bayıldım, geberdim. De şunu sokakta giymeyeceksin.
Aa, salak. Tabii ki sokakta giymeyeceğim. Gösteride giyeceğim bunu.
Gösteri mi? Ne gösterisi? Kimin gösterisi? Ne gösteriyorlar?
Öf. Hani dün sizi buhar eden bir çocuk vardı ya. Bundan sonra onun gösterilerinde asistanlık yapacağım. Şık şık şık.
Demek ki iş ilişkisiymiş. Korkacak bir şey yok. Süper lan süper. Deskut yani.
Oh şükürler olsun. Bu badireyi de atlattık tabirim.
He.
Gel sarılayım sana kardeşim.
Lan! İyi misiniz şapşikler?
İyiyiz, iyiyiz.
İyi, bak ne diyeceğim. Yarın gösteriye geliyor musunuz? Ona göre kapıya adınızı yazdıracağım.
Bana bak.
Ha.
O Ohara bizi gene buhar etmesin değil mi?
Yok yavrum, konuşurum ben onunla, yapmaz. İyi çocuktur aslında.
İyi o zaman ben geliyorum.
Ben de geliyorum o zaman. Ben de geliyorum.
Sus lan.
Tamam ulan, yazdıracağım adınızı. İzlersiniz beni yarın. <laughs> Hadi şimdi naş, soyunacağım.
Ne?
Ne? Tipe bak ya. Tipe bak, hizaya gel ya. Üf. Ay kara mizah gibisin ya. Ulan lafımla bu hale geldin. Demek ki gerçekten soyunsam ne hale geleceksin. Hadi naş naş.
Bu o zaman hakikaten de uçuveririm aşağı böyle. Anam tabii.
Ah, düştüğün yere dikkat et arkadaşım, kaç kere söyleyeceğim lan sana.
La oğlum senin karnın burada ne arıyor lan?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.